Perviz Alemdar Production təqdim edir. Təqdim edir.
Ya el birliğiyle memleketin huzur ve güveni için çalışacağız ya da...
Ya da ne?
Ya da yok olacaksın.
C D, D V D, elektronik cihazlar nerede?
Polat Alemdar'ı buradan çıkarabiliriz.
Abi gözaltına almışlar.
Olur mu lan öyle şey?
Sahibini de seni de ayrı ayrı doğrayıp etinizi kemiğinizi birbirine karıştıracağım.
Bir gram eroin getirdiğini öğrenirsem seni de bütün ekibini de eroinle boğarım.
Sen ne çabuk Sadi Paşa'yı unuttun.
Ne? Paşa öldü mü?
Sıkı yönetim resmen bu.
Sizler sıkı yönetimi çoktan unutmuşsunuz.
Kim? Sizinle görüşmek istiyor.
İstanbul'da mı?
Benim şimdi gelmiş Şemo.
Biliyorsun kafa koparmadan gitmez parmaksız.
Lanet olsun.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Show T V'de.